Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kaktüsleri kış uykusundan uyandıracağız. Çitoz da geldi yanımıza. Ne haber kızım? Şunun tipe bakın ya. Koca süliyet. Şöyle direkt kaktüsleri yeniden dönelim. Kaktüsleri yaklaşık 2 ay önce kış uykusuna yatırmıştık. Bugün kış uykusundan artık uyandıracağız. Yaz gelmeye başladı. Havalar hafif hafif ısındı. Mart'ın başındayız. Mart'ta genelde bir kapıdan baktırma süreci olur ama kapıdan baktırmadan biz kaktüslerimizi artık sulamalıyız. Gördüğünüz üzere şu kaktüsüm. Ben bunu Antalya'dan getirmiştim. Böyle yabani meyve veren bir kaktüs. Hani bunda sağlamlık çok iyi ama şu da Antalya'dan gelen bir kaktüstü. Meyve veren bir kaktüs. Ama bunda biraz <laughs> buruşma olmuş. Ve bunda da biraz buruşma olup üstündeki dikenleri biraz salmış. Çitoz da kapının arkasında. <laughs> Düz devam edelim. O yüzden artık sulamanın tam vaktidir. Kaktüslerinizi bu susuzluk sürecinde daha güçlü hale getiriyoruz. Ve suyu verdikten sonra da eve alırsanız bu sıcak soğuk yedikten sonra size çiçek açmaya başlayacaktır. Gelin birlikte şöyle bir sulayalım tek tek. İlk suda elinizi korkak alıştırmayın. İyice sulayın diyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ay pardon Çitoz, şunu da sulayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şöyle çevireyim biraz daha. Şöyle tüm toprağın kuru kalmayacak şekilde her tarafını sulayalım. Bir de şu taraftan da sulayayım. Toprak şu an böyle, yani duyuyor musunuz? Şöyle yaklaştırayım, belki duyarsınız. Böyle cız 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 sesler çıkarıyor. Çünkü toprak da çok susadı yani. Gidelim diğer taraftaki kaktüslerimizi de sulayalım. Çitoz, sen geliyor musun bizle kızım? Şunun güzelliğine bakın maşallah ya. Çitoz'un diğer videolarına da şu sağ taraftaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Gel buraya, gel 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 gel. Evet, buradaki kaktüslerimin durumunu görüyorsunuz şimdi. Bunları da suladım. Bu daha demin gördüğünüz kaktüsün devasa hali. Bu tarafa doğru çevirdim. Biraz eğilmişti. Şöyle biraz daha dikleşsin diye. Burada sukulentlerim var. Bu sedum sukulent maşallah hani arsız çiçeklerini açtı. Şimdi çiçeklerini bitirmiş artık. Buraya aşkın gözyaşlarını çoğalttı. Bundan akan gözyaşları maşallah.
Burada kaktüslerim var. Ay şu nasıl uzamış eğilmiş ya. Bunu bir dikelmesi için yanına bir şey takmak lazım. Rengi de böyle kızarmış güneş gördükçe. Genel olarak kaktüslerim bu bir su arasına girdikten sonra daha da güçlendiler. Daha da böyle etlendiler. Siz de görüyorsunuz. Suladıktan sonra direkt buruşmalar açılmaya başlamış. Şu kaktüsüm ilk kez 5 yılın sonunda meyve verdi. Normalde hiç vermemişti. Susuzluğa bırakınca meyve verdi ve bir sürü çiçek açmış. Görüyor musunuz? Bakın bu bir sürü ufak ufak çiçekler açmış. Yani <laughs> bu susuzluk hepsine yaradı. Akıllandılar diyebilirim. <laughs> O zaman burada videomu herhalde sonlandırabiliriz. Hangi çiçeği merak ediyorsanız genelde birçoğunu çektim ama merak ettiklerinizi yoruma yazarsanız onları da videoya yeniden alırım. Kanala abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Çiçeklerimi seviyorum. Sizle de paylaşmayı seviyorum. Tek çiçeklerim değil, gezdiğimiz yerleri, günlük hayatımı çektiğim vloglarım vesaire var. Genel olarak YouTube'u seviyorum ve devam etmek istiyorum. Hedefim bu sene 100.000 olmak. <laughs> Bayağı uzak bir hedef ama niye küçük tutayım hedefimi? Şu an 3000 civarındayım. Bunu gelin birlikte 5000 yapalım. Desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çiçeklerinizi susuz bırakmayın. Kalbinizi de.